Merhaba arkadaşlar, Nonu Trumpı yüksek, kahkahalar net. Nonu hazır, macera burada hemen let. Haritası ve büyük yuvarlak ayaklarıyla ormanda ritme uyarak zıplıyor mutlu bir şekilde. Çalıların altında ne gördü dersiniz? Banyan ağacının yanında parlak eski bir harita. Tozunu üfleyip ipucunu okuyor. Şarkı söyleyen nehir seni çağırıyor. Atıştırmalıklarını paketliyor, hortumunu ve kuyruğunu sallıyor. Haydi izden gidelim, orman macerası başlasın. Maymunlar sevinçle sallanıyor ağaçların tepesinde. Papağanlar bağırıyor, macera çok yakın. Hadi hep birlikte. Nonu fil cesur ve parlak, sabah akşam ormanı keşfediyor hızla. Haritası ve sevgili arkadaşlarıyla ormanı neşe ve kahkaha ile dolduruyor. Bir maymunla tanışıyor, adı Çikuçu. Gülerek diyor ki ben de seninle geliyorum. Asmalardan dans ederek kütüklerin üzerinden atlıyorlar. Kurbağaların zıpladığı göleti geçiyorlar. Sonra geliyor Leo, aslan kral. Altın yelesiyle sallanmayı çok seven, güçlü bir kükremeyle yürüyüşe katılıyor. Şarkı söyleyen nehir yakında sahile doğru. Hışırtı, bilmece, ışık ve ses. Harita açılıyor, ipuçları her yerde. Çiçekler açan yerde nehir şarkı söyler. Rüzgarı takip et ve yola çık. Bambu patikalarından ve gökkuşağı sisi arasından kaçamayacakları izleri takip ediyorlar. Her adım kahkaha, her dönemeç bir şarkı. Böyle arkadaşlarla asla kaybolmazsınız. Nonu fil nazik ve tatlı, tanıştığı herkese yardım eder. Yolu temizler, elini uzatır, dünyaya gülümsemeler saçar. Sonunda parlayan nehre ulaşıyorlar. Nehrin melodisi hafif bir rüya gibi. Balıklar dans ediyor, kuşlar oynuyor. Orman konseri, herkesin izlediği bir gösteri. Nonu ayaklarını suya daldırıyor ve mırıldanıyor. Nehirde katılıyor, kabarcıklar içinde gülüyorlar ve alkışlıyorlar. Ritim canlı, ormanın kalbinde hayaller gerçekleşiyor. Nonu Fil cesur ve parlak. Bu gece şarkı söyleyen nehir bulundu. Maymun, aslan ve sadık arkadaşlarla macera yaptıkları her şeyde parlıyor. Yıldızlar çıktığında ay merhaba der Nonu hortumuyla gökyüzüne el sallar. Yarın hangi sır var kim bilebilir, ama mutluluk ve iyilik her zaman yolu gösterecek. Bugün eğlenceye katıldığınız için teşekkürler. Beğen, paylaş ve